Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, müzik ruhun gıdasıdır deniyor. Öyle midir gerçekten? Müziğin dinimizdeki yeri nedir ya da ruhumuzla ne alakası vardır?
Şimdi e, müzik kelimesi bize yabancı zaten. Dışarıdan gelmiştir hatta kitaplarda anlatılırken. Müzik kelimesi Yunanların büyük putları olan Zeus'un kızları sayılan Müz denilen dokuz heykelin adından hasıl olmaktadır buyuruyor. Denmiştir kitaplarda. Yani bizimle bir alakası söz konusu değil de batıdan gelmedir.
Evet, batıdan gelme.
E, müzik bütün dinlerde büyük günah olduğu, Adem Aleyhisselam'dan itibaren gelen bütün dinlerin hepsinde. Hep diyeceksiniz ki ama bugün Hristiyanlıkta aa, İsa Aleyhisselam'la alakalı.
Kilisede, kilisede müzik çalıyorlar.
Ee, İsa Aleyhisselam'la alakalı bir şey bırakmamışlar ki. Hepsini değiştirmişler. Kendi nefslerine uygun bir şekilde. Bakmışlar ki tabii e, İsa Aleyhisselam'dan gelenlerin hepsini şey yapınca ruhlar beslenemiyor falan. Bu sefer nefslerini beslenmek için e, onu ortaya koymuşlar. Dolayısıyla müzik e, ne, ruhun değil. Çünkü ruhu ve nefsi tanımadıkları ve bilmedikleri için nefs e, ruhu esir aldığı için ruhtan da haberi yoktur. Dolayısıyla ruhun gıdası diye söyleyenler insanı tanımayanlardır. İnsanı en iyi tanıyan İslam alimleridir, peygamberlerdir. Dolayısıyla insanda görünmeyen iki tane kuvvet vardır. Birisi ruhtur, öbürüsü de nefstir. İkisinin de gıdası farklıdır. Ee, nefsin gıdası, nefsin gıdası e, haramlar, mekruhlar, Allah-u Teala isyandır. Ama e, ruhun gıdası ise Allah-u Teala imandır, itaattir. E, nefsin gıdası bunlardır. Şey, ruhun gıdası.
Ruhun gıdası.
E, dolayısıyla e, haramlar nefsin gıdası olmaz. Haramlar nefsin gıdası olmaz. Kitaplarda anlatılırken aletsiz yani çalgısız olarak e, olan sese sima veya teganni denir.
Evet.
Yani belli kalıplar içerisinde söylüyorsunuz.
Çıplak insan sesi ama.
Evet. <clears throat> Alet ile çalgı ile birlikte olan insan sesine gına denir. Yani müzik denir. Hadis-i şerifte ilk teganni eden şeytandır. Gına kalpte nifak hasıl eder buyuruyor. Hadis-i şerif bu. İlk teganni eden şeytandır ve gına kalpte nifak meydana getirir, hasıl eder. Hadis-i şerifleri gınanın haram olduğunu açıkta gösteriyor. İslamiyet'te müzik, çalgı aletleri yoktur. Çalgı da yoktur. Son zamanlarda işitilen, bize İmam Hatip Okulu'nda da tasavvuf müziği dedikleri uydurmadır. İslamiyet'te böyle bir şey yok. Tasavvuf müziği dediği şeyler uydurmadır. Şimdi Mustafa Bey dikkatli dikkatli bakıyor yani bu kadar insan yanlış mı yapıyor falan.
Evet.
Şimdi İsa Aleyhisselam'a e, inandıklarını söyleyen insanlar, milyonlarca kişi İsa Aleyhisselam dinini değiştirmişler. Kendilerine göre bir din koymuşlar. Faturayı da İsa Aleyhisselam'ın adına kesmişler. Ben mesela Konyalıyım.
Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ney çalmadı? Dönmedi. Ut çalmadı. Keman çalmadı. Ama Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin kabrine, türbesine daha sonra bunların hepsini koydular. Şimdi semazenler, utlar, neyzenler gırla gidiyor.
Gırla gidiyor. Evet.
Ve şimdiki nesil ona bakınca aa diyor Mevlana çalıyormuş bunu. Çalmıyordu. İftiradır. Yarın mahşer günü toprağın altında bu iftira edenler ve bu şekilde bu senaryoyu hazırlayanlar elbette ki hesap verecekler mi? Elbette hesap verecekler. Ee, çıplak ses ile mesela güzel vezinli yazılmış olan şiirleri teganni ederek, yani belli ezgiyle söylemek, dinimiz bunu men etmemiştir. Yasak da etmemiştir. Ama çalgıyla bunları söylemenin haram olduğu da açık net bir şekilde bildirilmiş mi? Elbette. Şimdi bazılar diyor ki efendim diyor biz bunu beğeniyoruz. Ben diyor hoşuma gidiyor. Elbette. Yani İslamiyet'in haram ettiği şeyler, yasak ettiği şeylerden zevk alınmaz diye bir şey demiyor ki İslamiyet. Allah Teala bazı şeylerin vermiş olduğu o lezzeti yasak ediyor. Mesela içki içen lezzet almaz mı? Zina eden lezzet almaz mı? Hırsızlık yapan o yap bu işten lezzet almaz mı? Veyahut da adam güçlü kuvvetlidir. İnsanları dövmekten lezzet almaz mı?
Lezzet aldığı için yapıyor zaten.
Evet, lezzet aldığı için yapıyor. Ama bunları İslamiyet yasak etmiştir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayet-i kerimesinde beğendiğiniz, sevdiğiniz çok şey vardır ki sizin için zararlıdır buyuruyor. Sizin için zararlıdır. Mesela bazılar diyor ki e, yani siz anlatıyorsunuz tamam kitaplarda da okudum ama diyor ben lezzet alıyorum. İslamiyet demiyor ki bu lezzet vermez. Adam mesela eroin kullanıyor, ondan da lezzet alıyor. Eroini de, esrarı da İslamiyet haram etmiştir, yasak etmiştir. Alkolü haram etmiştir. Çalgı aletlerini haram etmiştir. Bunlar lezzet vermiyor demiyor ki İslamiyet. Bu lezzetleri yasak ettiğini bildiriyor. Bu lezzetleri yasak etmiştir. Efendim ama bundan hani e, bundan başka aynı şekilde e, ben lezzet tanımıyorum, bilmiyorum, nereden lezzet alacağım? Eğer Allah Teala'nın emirleri yerine getirilir, nefsiyle mücadele ederse nice lezzetler vardır. O İslam alimleri, evliya-i kiram ona dönüp bakmıyor bile. Yani orada Allah Teala'nın helal ve mubah olarak yaratmış olduğu şeylerdeki lezzetler haramlarda ve mekruhlardaki lezzetlerden kat kat fazla mıdır? Evet, kat kat fazladır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hatta Şeyhülislam Ahmed İbni Kemal Paşa rahmetullahi teala aleyh, Hadisi Erbain diye bir kitap var. Onun otuz dokuzuncu hadis-i şerifte, hadis-i şeriflerinde mizmarları kırmak için ve hınzırları öldürmek için gönderildim buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mizmar, düdük ve bütün çalgı aletleri demektir buyuruyor. Mizmar, bütün çalgı aletleri. Bu hadis-i şerifin manası her çeşit çalgıyı ve domuz eti yemeği yasak etmek için emir olundum demektir. Orada açıklaması da var. Mizmarları kırmak için. Başka bir hadis-i şerifte Kur'an-ı Kerim'i Arap şivesiyle, onların sesiyle okuyunuz. Fasıklar, şarkıcılar gibi okumayınız. O kalıplara uydurarak da okumayınız. Şarkı okur gibi kim, e, okuyan kimsenin de imam olması haramdır, günahtır buyuruyor. Hadika ve Berika isimli kitaplarda da buyuruyor ki def, tambur ve her nevi çalgıyı evinde, dükkanında bulundurmak, kendisi kullanmasa bile satmak, hediye, ariyet, kiraya vermek günahtır diye açıkça yazılı.
Şimdi bazılarının hoşuna gitmeyebilir. Ama İslamiyet'in emri bu ve İslamiyet'in bildirdiği hüküm de bu. Ama efendim benim nefsim hoşuna gitmiyor. Senin nefsinin hoşuna gitse de gitmese de İslamiyet bir şey bilir, e, bir hüküm bildirmiştir. Bu herkesin e, gönlüne veya keyfine göre değişmez. Ha uyarsın uymazsın, kabul edersin etmezsin, o ayrı bir mesele. Ama İslamiyet'in bildirdiği hüküm bu mudur? Elbette. Ama efendim işte şey ben yani lezzet alamıyorum falan. O senin paşa gönlün bilir. Toprağın altına sen de gireceksin, ben de gireceğim, hepimiz gireceğiz. Orada ak mı kara mı bunun hesabı herkese sorulacak. İnkar etsen de sorulacak. E, kabul edip aynı şekilde e, nefsine uyarak yapsan da sorulacak. Ha Rabbim yasak etmiştir, ben bu işi bitirdim diye diyene de aynı şekilde onun mükafatı verilecek mi? Elbette ki verilecek. Eshab-ı Kiram'dan Ebu Hüreyre Hazretleri'nin haber verdiği bir hadis-i şerif var. Bir zaman gelir ki buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Müslümanlar birbirlerinden ayrılır, parçalanırlar. İslamiyet'i bırakıp kendi, düşün, kendi düşüncelerine, görüşlerine uyarlar. Ve zamanımızda da çoğaldı o. Ama bana göre diyor başlıyor adam. Ha, arkadaş sana göre değil. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de hadis-i şerifte nasıl bildirdi? Ehl-i sünnet alimleri kitaplarına nasıl yazdıysa ona göredir. Ne sana göre ne bana göre. Bu din ne senin ne benim. Din Allah-u Teala'nın dinidir. Kurallar da bellidir. Uyarsın, uymazsın. Kabul edersin, etmezsin. Tercih sana ait. Ama dinin emirleri de budur. Ve devam ediyor. Hadis-i şerif devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'i mizmarlardan yani çalgılardan şarkı gibi okurlar. Şimdi mesela ilahileri çalgılarla okuyorlar.
Evet.
Çalgı aleti zaten kendisi haramdır. İlahiler Allah-u Teala'yı methü sena ediyor. Ondan sonra e, Peygamber Efendimiz'i methü sena ediyor. İslamiyet'i anlatıyor. E, tabii Allah-u Teala'dan bahseden şiir ve Peygamber Efendimiz'den bahseden şiir, e, bunları okumak ibadettir. İbadete haram karıştırmak haramdan öte imanı tehlikeye sokuyor. Esma-i Hüsna'yı çalgıyla söylemek, ilahileri çalgıyla dinlemek veya söylemek haramdan öte imanı tehlikeye sokuyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki bu hadis-i şerifte bir zaman gelir Kur'an-ı Kerim mizmarlardan yani çalgılardan şarkı gibi okurlar. E şimdi ilahileri çalgıyla okuyanlar yarın aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de rahatla çalgı aletleriyle okumakta herhangi bir beis görmeyeceklerdir. Neye doğru gidiyor? Aynen Hristiyanların ruhlarını tatmin edemediği için zaten kilise müziği de o, e, bu Batı müziği de o kilise müziğinden doğmuştu. Adamlar baktılar ki kiliseye çağıramıyorlar. Habire e, kimse gelmiyor.
Kimse gelmiyor.
Ondan sonra da müzikle çağırmaya başlıyor. O da tatmin ediyor. Gene aynı şekilde kiliseleri boş. E, ve devam ediyor hadiste, Allah için değil keyif için okurlar. Böyle okuyanlara ve dinleyenler hiç sevap verilmez. Allah-u Teala bunlara lanet eder, azap verir buyuruldu. Hadis-i şerif. Hadis-i şerif. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bunlar gibi daha nice hadis-i şeriflerle Kur'an-ı Kerim'in e, işte bu şekilde böyle okunmasının e, ileride kıyamete yakın bir zamanda zuhur edeceğini ve bunlara Allah-u Teala lanet ettiğini açıkça aynı şekilde bildiriyor mu? Evet, açıkça bildiriyor.
E peki ne yapılması gerekiyor? E, işin mahiyetinin doğrusu öğrenilmeli ve ona göre hareket edilmeli. Ama İslamiyet bunu yasak ettiyse, eğer İslamiyet'i kabul ettiyse bu bir programdır. Efendim bu program ben şurasını kabul ederim, burasını etmem. E o zaman o İslamiyet'i iman etmemiş olursun. İman ettiysen İslamiyet'te çalgının her nevi, zinanın her nevi, içkinin her nevi hepsi men edilmiştir, yasak edilmiştir. Eğer kabul ediyorsan, İslamiyet'i kabul edince bunlara doyarsın. Ha kabul ediyorum, nefsime aynı şekilde yenik düşüyorum, bunları yapıyorum. O ayrı bir mesele. Bakın bu kafir olmaz. Ama öbürüsü, öbürüsü, ha ben bunu ha, kabul etmeyen, ben şunlara inandım ama şunları çıkarayım buradan, bu dosyadan çıkarayım.
Kabul etmeyen.
Ben bunları kabul etmiyorum, bu kafir olur. Çünkü İslamiyet bir bütündür. İmanın esasları bellidir. İbadet edilecek şeyler de bellidir. Mesela Mustafa Bey şimdi ehl-i sünnet alimleri amel imandan cüz değildir. Yani bir kimse günah işlediği zaman kafir olmaz. Ama içkinin, içkinin haram olduğuna, alkolün haram olduğuna inanmak imandandır. Çalgının haram olduğuna inanmak imandandır. Zinanın haram olduğuna inanmak imandandır. Namazın farz olduğuna inanmak imandandır. İnan, inkar ederse o zaman Allah-u Teala muhafaza buyursun. Ee, demek ki efendim e, dinimizde e, ister bu sesli olsun, ister aynı şekilde telli olsun, ister üflemeli şekliyle olsun, bunların hiçbirisine cevaz verilmemiş. Peki hiç cevaz verilenler olmamış mı? Düğünlerde mesela davul, def, ondan sonra harpte işte bando veyahut da aynı şekilde mehter takımı daha önce aynı şekilde mehter marşları gibi onlara izin verilmiştir. Onlar da milli günler ve benzeri zamanlarda izin verilmiş, öbürsüne izin verilmemiş efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.